Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videoda heyecan, duygu ve entrikayla dolu yeni bölüm Eşref Rüya dizisini analiz edeceğiz. Bu bölümde Eşref ve Kadir ortak düşmanlarına karşı son kez aynı cephede birleşiyorlar. Ancak bu birliktelik kısa sürede yerini yoğun ve heyecan dolu bir çatışmaya bırakıyor. Bölümün en büyük sırrı ise DNA testi sonucu. Kadir, Hıdır'ın gerçek oğlu. Bu durum hem Eşref'in güvenini sarsıyor hem de Hıdır'ın planlarını alt üst ediyor. Öte yandan Nisan Dinçer'in evinde bulduğu bir fotoğraf sayesinde şok edici bir gerçeğe ulaşacak ve bu tüm hikayenin kaderini değiştirebilir. Ama sırlar bitmedi. Gizemli yaşlı karakter sahneye çıkıyor ve gücünü ilk hamlesiyle göstererek Eşref ve Kadir'in hikayesini tamamen değiştirecek. Bölümde heyecan, intikam, aşk ve entrika doruk noktasına ulaşıyor. Eğer siz de dizi analizlerini ve hikayelerin sırlarını çözmeyi seviyorsanız bu bölüm sizi kesinlikle şaşırtacak. Bir sonraki videolarımızda karakterleri ve hikayedeki dönüm noktalarını daha detaylı inceleyeceğiz. Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın ve tabii ki beğen, abone ol ve bildirimleri aç diyerek daha fazla analizimize destek olun. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.